Ben aşırı profesyonel. Tavlada nasıl zar tutulur onu göstereceğim. Dünyanın bütün kumarhanelerinde yasaklıyım. Önce ne yapıyoruz? Cheri Cheri Lady'yi açıyoruz. Zarlarımızı düşeş pozisyonunda aldık. Sağ köşeye atacağız. Sol köşeden sağ köşeye altı iki gelecek. Evet, altı iki geldi. Doğru. Şimdi yine düşeş pozisyonuna getirelim. Aldık, aldık. Bu sefer gel sağ köşeden buradan sol köşeye atıyoruz. üç beş. Geldi, geldi. Evet, üç beş doğru. Doğru. Aldık. Şimdi iki altı atalım. Az önce altı iki idi. iki altı. dört bire getirelim. Sol köşeden sağ köşeye iki altı. Hop. iki altı. Evet, altı iki doğru. üç beş pozisyonuna getirip üç beş dört altı ya da altı dört gelmesi lazım. üç karşı ortaya, bu ortadan karşı ortaya atıyorum, attım. Hop. Evet, dört altı doğru, doğru. Yine üç beş pozisyonuna getireceğim. üç beş, üç beş. Sağ köşeden sol köşeye, buradan oraya hızlıca üç altı. Hızlı hızlı. Hop, üç altı. Evet, o da doğru.